Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuz int- sınırsız internette kadar nasıl yapılır Türk Telekom. Yani sınırsız internet olarak da sayılabilir yani. Sırayla yapabilirsiniz istediğiniz zaman. Nasıl internete ihtiyacınız oldu mu kendinize yapıp hemen internet getirebilirsiniz. Tabii bu videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildiri zil zilleri açmayı unutmayın. Zilleri açarsanız ve ben direkt video paylaşırsam ilk size bildirim gider. Ona göre avantajlısınız. Ve bu videoyu beğendiyseniz beğenin ve böyle serilerin devamını gelmek istiyorsanız da hem abone olun hem beğenin. Ve şimdi videoya geçelim. Buradan mesajlar kısmına giriyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz zaten. Mesajlar kısmına giriyoruz. doksan doksana doksan doksana e, mesaj atacağız. Evet arkadaşlar, doksan doksana gördüğünüz gibi zaten önceden yapmıştım. Tekrar sizinle yapacağım. Evet. Buraya mesela hangi burçlarsınız? Ben yengeç burcuyum. Mesela bakın yengeç. Yengeç yazıyorsun. Atıyorsunuz. Ücretsizdir mesaj atması. Bakın ama yeter ki hattınızda şey olmasın. Faturalar yapmasın. Faturalar yaparsa keser parayı. Faturasızlar yapsın. Mesela bakın üç haftalık üç aylık on iki T L. Direkt buraya ona yazın diyor. Ona yazıyoruz. Tekrar atıyoruz. Şu an başlayacak. Aktifliğimiz başlayacak. Tabi direkt iptal edeceğiz. İptal, bakın. Üyeniz bulunmaktadır. İptal edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an onay verdik, bulunmaktadır diyor ve iptale basacağız. Bakın yani iptal edeceğiz. İptal, hangi yengeci yaptıysanız, hangi burcu yaptıysanız onu yapın. Yengeç. Az önce yengeç yapmıştım. İptal yengeç yazıyorsunuz ve iptal oluyor. Bunu hemen aynı anda yapın ha. Bakın aboneniz iptal edilmiştir. Ayın günü dördüne kadar tarihe kadar servis içerik mesajını almaya devam edeceksiniz. Ücretsiz bir şekilde tabi. Ve şu an geliyor. Mesela istediğiniz, bakın akrep yaptım. Yengeci zaten yapmıştım. İptal ettim, tekrar yaptım. Terazi. Aklınıza gelebilecek tüm e, burçları yapabilirsiniz. <clears throat> İptal ettikten sonra e, birazdan internet gelecek zaten. yüz megabayt diyecek. Ve geldikten sonra zaten size gelir zaten. Bir yirmi dakika içinde gelir. Yarım saat içinde gelir. Ve bugünkü videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve yeter ki kanalıma abone olun. Emeğimin karşılığını verin. Yeter. Başka bir şey istemiyorum.